Hava Kalitesi İzleme İstasyonu verilerine göre Düzce 2020 yılında Türkiye'nin havası en kirli kenti olarak gösterilmişti. Kentte hava kirliliği oranının sağlıksızdan kötüye döndüğü açıklandı. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na bağlı Hava Kalitesi İzleme İstasyonu'nun verilerine göre Türkiye'de 2020 yılında en kalitesiz hava Düzce'de ölçülmüştü. Son 5 yıllık veriler incelendiğinde ise Düzce 81 il içerisinde ilk 5'te yer almıştı. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, göreve geldiği günden itibaren şehirdeki hava kirliliği ile ilgili mücadele etmeye başladı. Şehre mobil hava kirliliği ölçüm araçları getirmiş ve sebeplerini araştırmıştı. Sonrasında Faruk Özlü yaptığı açıklamalarda, yaptığımız ölçümler ve geçen 3 yıla ait değerlendirmeler sonucunda Düzce'deki hava kirliliğinin kaynaklarına ilişkin ilk sonuçları almaya başladık. Bunları 4 ana gruba ayırabiliriz. Birincisi fabrika bacalarından çıkan kirlilik. Etkisi yaklaşık %25-30 civarında. İkincisi evlerdeki kömür yakıtından kaynaklanan hava kirliliği. Bunun da sayısal karşılığı %22 ile %25 civarında. Özellikle dizel yakıtlı kamyonların çıkardığı egzoz gazlarından meydana gelen kirlilik, bunda sadece şehir içi trafiği değil, ilimizden geçen D100 karayolundan geçen araçların oluşturduğu kirlilik var. Otobandan günde 80 binin üzerinde araç geçiyor. D100'den günlük 25 binden fazla araç geçiyor. Bunların meydana getirdiği kirlilik söz konusu. İlk elde ettiğimiz sonuçlar bunların sayısal değerlerinin birbirlerine çok yakın olması. Yani birisi çok önde, biri çok geride değil. Dördüncü önemli kaynak özellikle sanayi sitelerinde ısınma amaçlı yakılan atık yağlar. Bunun çok büyük etkisi var. Atık yağ ve lastik yakmadan kaynaklanan kirlilik var. Bunların sayısal değerlerini tespit ettik. Hemen hemen %22 ile %30 arasında bir orana sahipler. Önümüzdeki günlerde bunların üzerine gideceğiz demişti. Tüm bu yapılan araştırmalar ve çalışmalar devam ederken İstanbul'da Covid-19'a bağlı ölümlerde hava kirliliği ve sosyoekonomik düzeyin etkisi başlıklı araştırma, kirli havanın Covid-19'dan ölüm riskini daha da arttırmasına yol açtığını gösterdi. Covid-19 vakalarının hızı artan aşı oranları ile birlikte düşse de pandemi dünya genelindeki etkisini sürdürüyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün güncel koronavirüs tablosuna göre bugüne kadar 235 milyonu aşkın vaka tespit edilirken 5 milyona yakın insan pandemi dolayısıyla yaşamını yitirdi. Giderek kendisini daha fazla hissettiren kış soğuklarının yarattığı hava kirliliği hakkındaki veriler pandemi çerçevesinde incelendi. İstanbul'da Covid-19 pandemisi boyunca gerçekleşen ölümlerin yaş, sosyoekonomik durum ve hane halkı sayısının yanı sıra hava kirliliğiyle ilişkili olduğunun ortaya konulduğu açıklandı. İstanbul'da Covid-19'a bağlı ölümlerde hava kirliliği ve sosyoekonomik düzeyin etkisi başlıklı araştırma kirli havanın Covid-19'dan ölüm riskini daha da arttırmasına yol açtığını gösterdi. Uzmanlar hava kirliliğine maruz kalmanın solunum sistemine zarar vererek viral ve bakteriyel enfeksiyonlara karşı direnci azalttığını söylüyor. Hava kirliliği vücudun virüslere karşı doğal savunmasını bozarak hastalıklara yakalanma olasılığını yükseltirken virüslerin taşınmasında da etkili oluyor.
Göğüs hastalıkları uzmanı Doktor Nilüfer Akçay ve halk sağlığı uzmanı Profesör Doktor Nilay Etiler imzalı akademik araştırmaya göre hava kirleticilerine maruz kalmak yalnızca 65 yaş üstü kırılgan grup için değil, tüm yaş grupları için onaylanmış COVID-19 vakalarının sayısını arttırıyor. Türkiye'de büyük şehirler de dahil olmak üzere birçok ilde kömür kullanımı oldukça yaygın. Kömürden en çok etkilenen bölge kömür kuşağı olarak adlandırılan Zonguldak, Düzce, Çanakkale, Milas, Muğla arasındaki havza. Çoğu büyük şehirle birlikte tüm Akdeniz ve Karadeniz kıyı şeridi de kömürden büyük ölçüde etkileniyor. Hava kirliliği algısı anketine göre her 10 kişiden 9'u pencereyi açtığında temiz hava alamadığını ya da kömür kokusu soluduğunu belirtiyor.